Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü video daha önce çektiğim Çorak'ta bir saat videosunun devamı olacak. Nether'da bir saat. Ee, burası daha önce videosunu çektiğimiz Ghast Pigman Farm'ı. Bakalım burada bir saat kasacağız. Ne kadar eşya çıkacak. Hemen başlayalım. Başlamadan Ghastlarımız çıktı. Hemen bunları kesip Pigmenleri de toplayalım. Şimdi pigmenleri toplarken basit bir trik var. Eşyalarından bahsedeyim. Hızlı adım iki ve sessiz adım bir var. Bunlar normal. Kaskımızı takalım. Şimdi öncelikle güç iksirimizi içiyoruz. Daha sonra ölmezsek iyidir. Başlayalım. Evet. Bunlara dokunuyoruz. Hepsi gelmeye başlıyor. Gel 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 gel. Toplan gel. Hepiniz gelin. Alt kattakiler de gelsin. Siz de gelin. Katliam var burada.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Raul Jimenez.
Ha, gene uçtu. Aa, hop. Lan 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 lan.
Her tarafı yıktım. Hop. Ben bunları keseyim, hemen geliyorum. Evet, e, bir saat doldu. Şimdi chestlerdeki eşyaları falan üzerimize alıp spawn'a gidip toplam hesabı yapacağım. Önce şu kılıçları bir eritmem lazım. Daha sonra eritip spawn'a geçeceğim. Nasıl eriyor derseniz bunları böyle atıyorum. Fırında altın külçesi olarak geri geliyor.
Hemen toplayıp geçeceğim. Toplam elli altı tane altın oldu. Şu çürük etlerimizi satalım. Daha sonra bunları altına çevirelim. Bakalım ne kadar altın olacak. Tam sayı. Tam sayı çıkıyor. Şansımıza. altmış dört artı altmış beş. Şimdi spawn'a gidip ne kadar para kasmışız onlara bakacağız. Hemen tüccara gidip bakalım fiyatlarına. Baruttan başlayalım. Şuradan hesaplayalım. dört yüz otuz iki çarpı elli bir. yirmi iki K bu yapıyor. Hemen magma kremi dört çarpı bin dört yüz altmış yedi dersek altı K bu yapıyor. Altına bakalım. Toplam yüz yirmi beş tane var. yüz yirmi beş çarpı beş yüz altmış yedi yetmiş bir K bunlar yapıyor. Ve Ghast gözyaşına bakalım. Şundan bin beş yüz kırk diye hesaplarsak kırk bir çarpı bin beş yüz kırk pardon on beş bin dört yüz altı yüz otuz bir K'da bunlar yapıyor. Hepsini toplayalım. Elimizdeki eşyaların hepsini topladığımız zaman yedi yüz otuz K yapıyor. Nether'da bir saatte yaklaşık yedi yüz otuz K. Bu bir saatlik seride bir sonraki bir saatte ne yapayım? Onu siz yorumlara yazın. Şimdi çekilişimize başlayalım. Çekiliş için, e, otomatik bir çekiliş uygulamasını kullanıyorum. Çekilişimizi başlattık. Bakalım kime çıkacak. Evet. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bakalım. Ve kazanan Patenci on yedi oldu. Yedek kazananımıza bakalım. Yedek kazananımız Vaske oldu. Bu arkadaşlar oyundalarsa ödüllerini atacağım, guardlarını. Oyunda değillerse bana ulaşsınlar. Ben gene guardlarını atarım. Ama bir şartımız var. Abone olmanız gerekiyor. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Beni takip etmeye devam edin.